Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hamza ve bugün sizlerle beraber yepyeni Minecraft Survival Games videosu karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar sizler video beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bu aralarda aktiflikler çok düştü yani. Onu da biraz toplarsak sevinirim. Ee, bu arada şey e, video biraz geç başladım. Onun, onun farkındayım arkadaşlar yani. Lütfen kusura bakmayın. Hop, şöyle bir deriyi de alayım. Ve bu arada arkadaşlar gereksiz oda V dokuz pack'teyim yani. Onu da açıklamadan linkini bulabilirsiniz. Ben neden bu chest'i açamadım? Evet, chest'i açtım. Bok gibi itemlar her zaman gibi. <clears throat> Bu mal nasıl chest alamadı? Ben ona hayret ediyorum. İçinde taş kılıç varmış bir de. Ee, neyse arkadaşlar şöyle bir ilerleyelim. Ee, e, bir gün yani video saatlerini, yani bir gün konum e, YouTube'daki <clears throat> hedefim ve e, video saatlerini falan konuşacağım arkadaşlar. Bunun hakkında konuşacağım. İsterseniz hemen başlayayım yani. E, arkadaşlar ilk olarak video saatleri arkadaşlar, her gün videolar e, akşam gelecektir. Akşam kaç gibi gelecektir arkadaşlar. Bu arada bu chest'i alam almamışlar. Bu evi almadıysalar çok iyi. E, akşam işte bu videoyu ne zaman atarsam her gün o saatte atmayı planlıyorum yani. Ee, geç kalmazsam her gün o saatte video gelecek arkadaşlar yani. Onun için de merak etmeyin. Bayağı iyi de set kaptık yani buradan. Allah'tan da gelmişiz. Hop şöyle aynen gençler. Ee, ilerleyelim arkadaşlar yani. Kanalımızın aktifliği düşmüş. Onun için de yani biraz mutsuzum. Yükseltirsek çok mutlu olurum arkadaşlar açıkçası. Her şey sizin elinde yani. Sizin elinizde. E neden böyle saçma sapan konuşuyorum ben de bilmiyorum. Neyse. İşte arkadaşlar dediğim gibi böyle e, her zaman bu saatlerle video gelecek. Her gün gelecek arkadaşlar yani. Öyle. <clears throat> Bir gün atıp bir gün atmamak olmayacak arkadaşlar. E, her gün oyun videoları çekeceğim. Gençler şoktayım.
Şöyle bakayım, bu manyak bütün chest almamıştır filan diyecektim. Diyecektim ki tabii ki de her zaman gibi ya bug var arkadaşlar ya da ben bunu burayı bilmiyorum. Buraya nereden çıkılır? Demet çalmayarak gideyim. Ee, arkadaşlar e, öbür ikisi arkadaşlar YouTube'daki hedefim olan da arkadaşlar YouTube'da e, bin yani bin abone ilk hedefim arkadaşlar. Ondan sonra zaten e, gerisi gelecek diye umuyorum. bin abone olmak arkadaşlar ilk hedefim. Sonra sizin destekleriniz arkadaşlar on beş bin filan yani. Ee, her şey size kalmış bir şey arkadaşlar, yani ben hiçbirine karışamam. Ee, siz bu kanalı yaratan kişisiniz. E, tabi sadece yaratmak Allah'a mahsustur ama e, kanalı geliştiren ve olduran ya, yani adam yapan kişi siz olacaksınız. Size kalmış bir şey yani. İyi, tam da iyi konuşamadım biraz arkadaşlar. Sesim bulanık geliyor olabilir. <clears throat> Biraz hastayım. Hop abi. Şu adam bir arkalarsak süper olabilir. Gençler çok kötü ok atıyorum farkındayım ama hani yapacak bir şey yok. Gençler şöyle bir şuradan gideceğim. Şu adamı da almak istiyorum açıkçası. Hop şöyle abi. Aman abi koş. Nereye gitti bu adam?
Uf, gençler. Ee, video. Gençler şöyle bir takım olacağım. Ama tabi ondan sonra her zaman gibi bir kişi kalmadan önce de şöyle bir gençler şu adamı almadan önce şöyle şuradaki itemları almak istiyorum. Ee, şöyle şu adamı alacağım ama ilk önce ondan önce bir bakıyorum demirim, demir kılıcım falan var mı diye de. Gençler ya çok sıkıntılı geçecek. Tamam. Süper gençler, şöyle bir Gel buraya. Sen gel. Gel Cici. Ee, gençler güzel bir video olduğunu düşünüyorum yani. Ee, neyse e, arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve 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 bye bye.